Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bizlere bugün. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle aramızda yeni katılan arkadaşlarımız oluyor. Hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Herkese güzel bir hafta sonu olsun. Sağlığımızın da yerinde olduğu inşallah. Keyfimizin de yerinde olduğu güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize. Nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor arkadaşlar. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden bana WhatsApp'tan yazarak sadece ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine yazarak ulaşım sağlamanız mümkündür bana. Şimdi ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diyerek kapatıyorum. Şimdi hep beraber rehberlik edeceğim sizleri de bakalım neler söylüyor fincanımız, dinlemeye davet ediyorum. Güzel bir gözyaşı döküyoruz. Bu bizim hayatımızda olmasını istediğimiz bir şeyle ilgili güzel bir haber alacağız anlamına gelmekte. Şimdi bakalım neler söyleyecek fincan. Tabii ki de ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa mutlaka dile getiren bir yorumcuyum. Bizi biz yapan şeyin geçmişte yaşadıklarımızın olduğuna inanıyorum her şeyden önce. Tecrübelerimizdir diyorum bir insanı kendisini kendi yapan. Bunu da tabii ki de aramızda yeni katılan arkadaşlarım için de söylemekteyim. Şimdi öncelikle geçmişte yaklaşık ve yani son 2-3 ayla alakalı bir görsel bu. Bir yol var. Bu yola gidiyorsunuz ama önünüzün tıkalı, kapalı olduğunu bildiğiniz bir yol bu. Yani arkanızdan birisi git bakalım ne yapacaksın? Hani tamam sen nasıl istersen demiş. Ama ne siz eminsiniz bu yoldan ne de size bunu tamam diyen arkadaşınız ya da kardeş işte bağınız olan kişi eminmiş zaten. Hani iki taraf da biliyor ki bu bir mücadele gerektirecek. Gidiyorsunuz, yolunuzun kapalı olduğunu görüyorsunuz. Yapamamış, kapanmış yolun önü. Sonrasında hani olmadığı kabullenişlik söz konusu burada. Burası tamamen Ekim ayında yaşadığınız aslında Ekim ayı diyorum çünkü son bir buçuk ayınızı kapsıyor arkadaşlar. Kasım'ın da ilk son yani Kasım ayını zaten böyle şey geçirmişsiniz mesela. Ha tamam demişsiniz yani. O yüzden burası Ekim ayıyla alakalı bir curcunanız mı varmış? Bence varmış. Şöyle kendinizi görüyor musunuz? Ortadasınız. Burada başka birisi var. Başka bir sorun burada. Arkanızda bıraktığınız kişinin zaten arkasını sebebiyet veren, birilerinin etkilendiği aşikar. Yani siz arkanızda bir kişi bırakıyorsunuz ama onun yanı sıra bir iki kişi daha kalmış. 3 kişi arkanızda dönmüşsünüz. Daha doğrusu ilk başta arada kalmak var zaten. Önce iki tarafın arasında kalan bir siz varsınız. Şimdi arkadaşlar sizin ayağınızın altında Yengeç Akrep burcundan birisi var. Kıskaçlarını görüyorum. Bir parayla alakalı. Bir edinmişliğinizi korumanın derdindesiniz. Arkanızı döndüğünüzde bir yer var. O arkanızı dönme sebebi de o iki kişiymiş gibi duruyor. Önünüzdeki ile alakalı bir bilinmezliğiniz var. Yine o da para. Belki iş arası, yani iki teklif arasında kalmış olabilirsiniz. Mevcut işimi çıkayım mı çıkmayayım mı bile demiş olabilirsiniz burada. İki insan arasında da kalmanız mümkün ama hani biriniz amcanızsa biriniz de halanızdır yani. Öylesi size bağlı iki taraf diyebilirim. Sizi iki tarafa da bağlı çıkıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Önünüzde şimdi siz konuşmayı yaptıktan sonra zaten kafanızdan tüten dumanlar çıkmış. Yani belli ki sizi burası çok yormuş. Yorulduğunuz bir dönemden geçmişsiniz. Özellikle zihnen çok daha fazla yorgunluktan bahsediyor. Kafanızdan dumanlar tutuyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Yani siz bu kararı vermişsiniz. Uygulamaya çalışacaksınız. Gücünüz şuradakinden çok daha güçlü, kudretli. Ama belli ki zihnen de çok yorgunum, benim artık dinlenmeye ihtiyacım var dediğiniz bir durum. Şimdi önünüzde küçük bir öbek diyelim ona. 1, 2, 3 kişi bakıyor. 4 kişi bakıyorlar. Bu 4 kişi size bir şeyler anlatmaya çalışmışlar ama siz zaten olayın en büyüğünü atlatmışsınız. O yüzden buradaki insanlar sizi yoramaz, kıramaz, etkileyemez, yani yıkamaz. Siz en büyüğünü şey diyorsunuz, ben buradan yıkılmam ya, en büyüğünü atlattım da geldim. Yani sizi Ekim ayında gerçekten iki arada bir derede bıraktığınız ama kararınız nedir? Güçlüsünüz. Vermişsiniz, uygulayacaksınız ama beyniniz nedir? Yorgun. Fal da diyor ki dinlenmelisin ki 10 gündür onu yapıyorsunuz gibi çıkmış. Bir şey düşünmeyip hiçbir şey yapmamak ve bir böyle bir şeylerle ben düşünmeyeyim demişsiniz resmen. Öyle de olmuş, hakkınızdır da gerçekten sizi yorgun da gördüm. Şimdi çok güzel bir kısmetli döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Özellikle Kasım ayının tamamı sizin adınıza çok daha ferah diyebilirim. Ya da ferah değilse bile şuradaki kadar yorulmuyorsunuz diyebilirim yani. Sizi yormuş bir döngüden sonrası sizin için ilaç gibi gelecek bir döneme girmiş olduğunuzu görmekteyim. Kasım ayında hayatınızda bugün neye üzülüyorsunuz? Hala aynı şeye üzüleceksiniz. Bugün neye seviniyorsunuz? O sevinç aynı seviyede devam edecek. Üstüne eklemeyecek. Kasım ayının standart, stabil, olanı olduğu gibi devam ettiğiniz bir durum. Şimdi Aralık ayı için şunu söyleyebilirim. S harfi görüyorum. Yine iki taraf var. Ama uygulayan bir siz var. Çok arada bakın ilk hareketlilik başladığında acaba mı diyorsunuz? Bir geçmişe bakıp tekrar bir geleceğe adapte olma haliniz var. Şimdi bu Yengeç burcunu net görüyorum. Burada da kıskaçlar çıkmış arkadaşlar. O yüzden bu kişi Yengeç burcu, Akrep burcu olabilir. Yani çok sivri dilli biri de olabilir. Yani zehirleyebilir hani laflarıyla. Böylesi biriyle uğraşmışsınız belli ki şeklinde veriyor fal. Bununla alakalı olarak söyleyebileceğim şudur ki sizin önünüzde Aralık ayında iki koldan savaşacaksınız. İki koldan diyorum. İki konu sizin hayatınızı çok etkiliyor. Bunlardan bir tanesi tamamen para. Bu parayla alakalı 3 kişi üstüne çöreklenmiş bu paranın. Yani siz sadece siz de değilsiniz ilgili kişisi. Diğer 3 kişi daha var demektir bu.
Sonra birisi arkadaşlar birisinden çok ciddi akıl alacak ve rahatlayacak olduğunuzu görmekteyim. Parayla alakalı artık yönettiğinizi görmekteyim. Şimdi resmi imza boyutları da çıkmış, burada yansımış ama bu resmi imza ya işinizdir, avukatsınızdır mesela, yansır. Bu çok net yansıyor bazen avukatlarda. İşte hani alım satım işiyle uğraşıyorsunuzdur, yansır. Ya da siz zaten hali hazırda bir süreçtesinizdir. Bu resmi süreç erteleniyordur. Hali hazırda ne zamana kadar devam edecek deseniz Ocak sonuna kadar devam eder derim. Ocağın sonuna kadar ki 1, 2, 3 kez de bir yola gidilecek bununla alakalı. Sadece ikinci yol, üçüncü yolla köprü kurmuş. Ve kurduğunuz yol tamamen geçmişteki o kapalı dediğiniz yolu tekrardan deşmek aslında. Şimdi şöyle göstereceğim, anlayacaksınız. İlk başta şuradaki yol dedim, tıkalı kapalı dedim, siz de biliyorsunuz dedim ya. Hani zamanı değilmiş belli ki, çabalamışsınız, beklemedesiniz. Tekrar bir şey var. Bakın birbirine bağlı çıkıyor bu yolla. Geçmişinizdeki tıkalı yolla bağlantınız olan bir yol. Bu ne zaman? Ocak ortası gibi en geç gidilecek. Bu sefer daha net gidiyorsunuz. Hem iki kişi gidiyorsunuz hem de yolun sonunda iki kişinin beklediğini biliyorsunuz. Kesinlikle sonuç odaklı olacak. Yani geçmişinizde resmen ara vermişsiniz. Resmen rafa kaldırmışsınız ama daha sonra almak üzere. Sen şimdi kenarda dur, ben seninle ilgileneceğim dediğiniz bir şeymiş. Tamamen falınız böyle ilerliyor. Buradan görüyoruz ki aslında kaldırmamışsınız. Yani bitirmemişsiniz ama rafa kaldırmışsınız. Evet, gayet güzel bir şekilde de sonuca bu sefer ulaşacaksınız diyor. Sizin ocak ayınızın sonunda şurada yolda bu arada E harfi de var. Net kapatan kişi her kimse olayı kökten çözmeye gider gibi çıkmışsınız. Ocak ayınız yollarla geçecek. Bu yollar tamamen geçmişteki şeyden vazgeçtim gibi göründüğünüz şeyle alakalı olarak vermiş. Aralık ayındaki mücadeleniz, arada dedim ya ikilem yaşasanız da devam edeceksiniz. İki koldan meselenizi halletmeye çalışacaksınız. Yengeç kıskacınız her yerde var. Dördüncüye görüyorum kıskacınızı. Uğraştığınız ya sivri dilli ya çok hani kem kem konuşan biri de olabilir ama yengeç burcu ya da akrep burcu da anlamına gelebilir. Bunun dışında iki kişi olarak konuşup o yola deneyeceksiniz. Köprünüz tamamen geçmişle bağlantılı. Ocağın sonunda tekrar gittiğinizi net orada şeye gidiyorsunuz, yani yıkmaya gidiyorum. Yıkmaktan kastım var olan düzeni yıkıp yenisini inşa etmek amaçlı gidilen bir yol. Çok net kararlısınız. Laflarınız çok fazla olsa da siz bu işi halleder misiniz? Evet. Karşınızda şimdi el tokalaşmak istiyorsunuz. Anlaşmaya varmak istiyorsunuz ama karşınızdaki insan çok fazla birilerinin etkisinde kaldığını söylüyor. Yani sizin Ocak sonunda geçmişinizdeki mevzuyu irdeledikten sonra oraya şu kararla git diyor fal size. Git ama kararlı ol. Yıkacaksın ama yenisini inşa edeceksin de anlat. Çünkü karşı taraf senden ziyade o taraf hep birilerinin etkisinde kalıyor. Yani en büyük şey Sorunu değil de aklındaki kişilerle bağlantılı olan bağlarını yıkmak seni zorlayabilir. O yüzden yıkmaya geldim ama yenisini şu şekilde inşa edeceğim diye de izah et diyor. Bu iş de olur, ailedeki miras da olur arkadaşlar. Direttiğiniz her ne ise, konunuz her ne ise diyebiliyorum. Ocak sonundaki o yıkım dediğimiz yeni inşanızla alakalı hem aşk aile veriyor hem de iş veriyor arkadaşlar. Ailenin ortasındaki uğraştığınız mesele ise müjde diyebilirim. Rahatlamışsınız, hafiflemişsiniz, gayet önünüz temiz diyebiliyorum. Şimdi falınıza kaldığım yerden devam edeceğim. Tabii ki de göstererek konuşmalarınız artacak. Felak, Nas, İnşirah surelerinizi okumayı ihmal etmeyin derim. İçinizde bir sıkıntı olmasa da yapın arkadaşlar. Şifacıdır. İşle alakalı balina gibi, balık gibi çıkmışsınız adeta. Yani ben bu işi nerede olursam yaparım der gibisiniz. İki kişi özellikle bu konuda anlaşma sağlanıyor. Arkasından da gelen bir üç kişi görüyorum. Ne zaman deseniz bana ayağınıza bağlanmış zaten bir yük bu. Ay, yengeç var ya, kıskaç var. Arkadaşlar ne çok bunun mesajı şu olabilir bu arada. Çevrende zehirlerini sokmaya çalışan, özellikle iş tarafında da verdiği için işle alakalı seni çekemeyen vardır, seni kıskanan vardır, yerinde olmak isteyen vardır, seni yanlış yönlendiren vardır. Pek bir takılma, en iyisi mi? Çünkü sen kısmetli bir insansın. Senin becerin, ustalığın her yerde yapılabilecek bir ustalık, kendinin farkına var diyor. İki kişi anlaşmayı sağlayacaksınız ama Mart itibariyle çok daha rahatladığınızı görüyorum. Mart'a kadar bu mücadeleniz en azından çalıştığınız kişilerle devam ediyor gibi veriyor. Ailedeki konuşulma enerjisi nazara da dönmüş. O yüzden Felak Nas İnşirah tavsiyemdir. Uğraşınız mirassa, aile bağlarındaki sıkıntılarsa en azından Ocak, Şubat sonrası çok daha rutin ve daha olanın olduğu gibi devam ettiği ama çok da üzülmediğiniz bir süreç. Ne sevinçlisiniz ne üzgünsünüz diyebilirim burada. Asıl burada aşkla alakalı bir sürü curcuna içerisindesiniz. Ben size söyleyeyim. Şimdi bir insanla berabersiniz ama bir insan çok inatçı. Onun arkasında 1, 2, 3 kişi var. İnatçı bir adamın arkasında kıskaçlara gel. Gerçekten şurada da bir kıskaç duruyor. Yani bir insanın ısrarla hem işte var bu hem aşkta var bu arkadaşlar. Aşk dediğim taraf sizin hanenizin, aile, çekirdek ailenizin tarafı da olabilir. Yani evliyseniz de vardır çevrenizde. Eşiniz belli ki çok inatçı ama eşinizin tarafından 3 kişi var ki zaten onun da inadını harlıyor, körlüyor, yani körüklüyor. Bununla ilgili bir mücadeleniz var. R harfi çok net çıkmış. Bir şeyleri düzeltmek için bildiğiniz R yapacaksınız. Geri vites yapacaksınız demektir bu. Bariz R yani. Hani hiçbir anlamı yok. R harfinde biri midir? Tabii ki de olabilir ama bu öyle bir R de değil. Harften ziyade Bir olay sonrasında yapılacak R ve sonrasında devam edilecek çizgi olarak vermiş. Yükünüzün üstünde karı kocasınız. Hayatımda benim kimse yok, sen kime anlatıyorsun? Oğlunuzdur, kızınızdır, evladınızdır, kuzeninizdir, kardeşinizdir, size anlatmıştır. Onun derdidir, sizin yüreğiniz yanar, size yansır. Ya da bizzat sizin hayatınızda birileri yoksa bile hayatınıza inatçı bir erkek girecekse de o üç kişiyle uğraştığından dolayı bir sıkıntı söz konusu. Var olan tutumdan bir R yapacak. Bugüne kadar seni o üç kişi için istemiyordu. Artık R yapıp seni istediğini söyleyecek. Burada bir geri vites var. Bu geri vites sizin hayrınıza. Hayrınız olduktan sonra bir döngü var. Bu döngüde sizin iki kişinin bir yükün üstüne çıkmış. Haydi devam ediyoruz döngüsü. Yani hayatınıza biri ne zaman girecek deseniz birileri belli ki denese de R yapılacak bazı sıkıntılı süreç sonralarında. Ve özellikle Mart itibariyle aşkınızda, hanenizde aşk yolunda ilerlediğinizi, bir kalabalığın da sizi izlediğini görüyorum. Bu nedir? Ayrılırsınız, nişan atarsınız, bir R söz konusu ve sonrasında tekrardan kalabalığın sizi izlemesi, yani düğün, söz, nişan gibi bir kalabalık da olabilir bu diyebiliyorum açıkçası arkadaşlar. Ben tabii ki de görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım. Hakkınızda da hayırlı olan olur inşallah diyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Size nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor. O yüzden ısrarla bunu tekrar etme sebebim soruluyor olması, devam etmesi sorulmaya. 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden bana WhatsApp'tan sadece yazarak, arayarak değil ulaşım sağlamanız mümkün. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine tabii ki de ulaşım sağlayabiliyorsunuz bana. O kadar güzel yorumlarınız var ki arkadaşlar. Ya Buket Hanım çok pozitifsiniz, teşekkür ederiz diyorsunuz ya. İnanın bunu samimiyetime, inanın gerçekten gönlümden gelerek söylediğime inanın ki sizlerin sayesinde bu pozitifliğim devam ediyor. Çünkü çok inanılmaz güzel destekler ve çok motive ediciler, yani takdir görmenizden ziyade hissettiğiniz o pozitif enerji var ya, bana inanılmaz geçiyor arkadaşlar. Ben o yüzden çok mutlu oluyorum. Pozitif enerjim sayenizde devam etmekte. O yüzden siz de iyi ki varsınız. Şimdi güzel bir hafta sonu olsun diyorum. Dinliyorsunuz ya bunu. Bu enerjim size geçmiş. Sonra yorumları okuyorum. Kalbim taşıyor mutluluktan. O yüzden gerçekten çok teşekkür ediyorum. Şimdi zaten süreç bir de bizleri, ki kendimi de dahil ediyorum buradaki sürece. Neden? Çünkü ben de çok etkilendim, ben de kaygılandım, ben de korktum. Hani o rakamları duyuyoruz ya, onlar işte rakam sayısal değeri olmayan gibi görülüyor ya. Ah onlar ocağa düşen ateşler, korlar, yangınlar aslında. İnsanın yüreği acıyor. Dolayısıyla hepimize Rabbim sağlık versin. Ne kadar önemli olduğunu bu dönem bizi gösterdi. Maddi manevi bir sarsıldık. Bizim güzel şeylere duymaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Dilerim birinize umut sağlamıştır bu falda. O yüzden hep derim, herkes kalbinin ekmeğini yesin derim. Herkes kapıları varsa kapanılanlar umudunu yitirmesin derim. Bu olumlamayı da her falımın sonunda yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Sağlığımız yerindeyse su yolunu buluyor.
Çünkü varsa kapanmış kapılarımız belki daha hayırlı olanları açılacak. Umudumuz bizim burada bizi dik tutan, ayakta tutan. Yarınlarınızı görmek isteyin. Yaşamalıyım çünkü hikayemi merak ediyorum diye bir laf vardır. O misal bizi de ayakta tutacak umuttur. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Beddua etmeyin. Size zarar veren arkadaşlarınız canınız kanınızsa bile. Çünkü etme bulma dünyası, kim neyi yaşattıysa kendisi de yaşayacak. Bunu bilin. O yüzden de siz hiç o enerjiyi almayın hanenize, rızkınıza. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Benim size tek temennim, tavsiyemdir. Herkes kalbini tıka basa güzelliklerle doldursun arkadaşlar ve her biri en kısa zamanda sizlerin olsun diyorum. Sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Her şey herkesin kalbine göre olsun inşallah diyorum. Videomun sonuna geldim. Her gün 10 ve akşam 6'da mutlaka fal videosu yayına giriyor. Günün içerisinde saat 3'te de tarot açıyorum. Açılım yapıyorum arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İşte o zamana kadarki süreçte inanın bana tek temennim hepimiz için başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.